Şimdi tutun, dengeni sağla. Sonra dengeni sağladıktan sonra yürümeye devam et.
Ece Türkiye'de SMA tip 2 tanısına sahip olup ilacı ilk alan hasta olma özelliğini taşıyor. Bu tipte yani Türkiye'de ilk tedavi başlayan kızımız. Türkiye'de 40 tane aile var şu anda gen terapisi için kampanya yapan.
Bu gen tedavisi de gelecekte belki de bu sorunları tamamen çözebilecek bir kapasiteye sahip olduğu düşünülüyor. Onun için bu tedaviye ulaşmak çok önemli her hasta için. Aynı zamanda SPİNRAZA, yani şu an aldığımız tedavi de Ece'nin hastalığını durdurup çok daha iyi bir seviyeye taşıdı. Çünkü bu hastalık ilerleyici, yani devamlı kötüye giden bir hastalık. Onun için ilacı mutlaka düzenli şekilde kullanmak lazım. Kuzum çok rahat denizde, havuzda yüzebiliyor kendi kendine bağımsız. Bunları yapamıyordu. Ayakta çok artık duramıyordu. Şu an durabiliyor. Kendi başına bağımsız belli miktar adım atıp yürüyebiliyor. Çok çalışılan bir konu bu SMA hastalığı. Onun için gelecekte çok daha fazla farklı ilaçlar, farklı metotlar gelecektir. Kasları yıktığı ve kasları bozduğu için ne kadar erken başlanırsa bu işlere, tedavilere, çocuklar korunarak kas kaybı olmadan, çünkü bir şeyi geri döndürmek çok zor oluyor. Fonksiyonlarını kaybetmemesi çok önemli. Onun için tanı konur konmaz ne olursa olsun bu tedavilerin başlanması lazım ki geleceğe daha emin, güçlü adımlarla gidebilirler. Aksi takdirde hani kopan kolun yerine koymak mümkün değil. Dediğim gibi ne kadar erken başlanırsa tedavi, çocuklar ne kadar güçlüyken başlanırsa güçleri çok daha güçlü olacaklardır. Belki normal bir insan gibi hayatlarını yaşayacaklardır ileride. Onun için bu tedavilere mutlaka erişmemiz gerekiyor.
Hı hı.